Sağlıklı bir metabolizmanın 6 işareti. 1. İnsülin değeri. 10'un altı güzel ama 7'nin altında olursa çok daha güzel. 2. Açlık kan şekeri 70 ve 90 arası çok çok ideal. 3. 3 aylık kan şekeri, hemoglobin A1C değeri 4.8 ile 5.2 arası çok çok daha ideal. 4. Homosistein değeri. Homosistein değerimiz 6 ile 8 aralığında olduğunda sağlıklı bir metabolizmanın işareti. 5. Trigliserid HDL oranı 1,5'un altında olduğunda, özellikle trigliserit 85-90, HDL ise kadınlarda 55 üstü, erkeklerde de 50 üstünde olduğunda HDL iyi huylu kolesterol, fiziksel olarak aktif olduğumuzu gösteriyor. Erkeklerde 50, kadınlarda 55 üstü çok çok ideal. 6. Bel çevresi. Kadınlarda 84 altı, erkeklerde de 88 altı. Bu 6 tane ölçüt, 6 tane işaret sağlıklı bir metabolizmaya sahip olduğumuzun işareti.